Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abi efsane bir gençler çekilişle karşınızdayım. Ve gençler video sonuna kadar izleyin abi. Videonun e, ortasında veya iki dakikasında üç dakikasında işte çekiliş olacak. O yüzden gençler hani video sonuna kadar izleyin. Gençler bir adet V I P ticket'ı çekiliş yapacağız abi. Bir yıllık Star V I P, e, beş adet drip, beş adet piksel ve beş adet e, ink çekilişi falan olacak gençler. Haberiniz olsun yani. Şimdi mesajlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Şimdi e, videodayım. Videodayım. Merak ettiğiniz soruları sorun cevaplayacağım. Mesajlarınızı okuyacağım herkesin diyeyim. Şöyle izleyeyim arkadaşlar, tamamdır. Şimdi herkes abi yazsın. Çekiliş bitti, bitti mi? Hayır arkadaşlar, bitmedi. Yarın on sıfır, on üç sıfır sıfır dev çekiliş diyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu arada bunu herkese yayın abi. Neyi sormuyorum say yazdım zaten kardeşim. Abi nasılsın? İyiyim. S-, İyiyim, sen nasılsın kardeşim yazayım arkadaşlar böyle. Gözünüzü abi bir kere selam yazayım arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar mesajlarınızı görüyorum ama yani çok kişi yazdığı için arkadaşlar yani, e, gelecek. Arkadaşlar o yüzden arkadaşlar yani yapamıyorum. İstek listemi alır mısın kardeşim? Kardeşim. Ha, bu arada gençler belki istek, e, listenizi de alırım yani ama direkt falan gençler koyarsanız bitirirsiniz yani koymayın arkadaşlar. Aiakos ailesinden bana bir şey ver. Abi ne istersen yaparım abicim. Abi ne olur yani şöyle böyle. Kardeşim sana bir şey vereceğim. Aklıma şarkı geldi. Bir şey söyle. Ama veremiyorum. Helal et kanka. Bakayım. Aa, verebiliyorum. Şimdi kardeşim sana bak bir şey vereceğim bak. Sana kanka bunu vereceğim. Yok. Bunu vermeyeceğim. Verebiliyor muyum? Ee, ben sana, ben kızım oğlum, sana ne vereyim ben? Ayakkabıyı veremem, onu ben kullanıyorum. Hmm. Kardeşim sana bunu vereceğim. Ya bunu da kızlara, her şeyi kızlara mı verebiliyoruz kardeşim? Kardeşim bak sana ne vereceğim biliyor musun? Sana bunu vereceğim. Hadi gene ulan. Hadi gene iyisin. Bak verdim kardeşim, güle güle kullan. Yılbaşı hediyesi arkadaşlar. Kaç yaşındasın be? on yedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen çekilişi göstereyim abi, bakın. Bakın abi şartlar bu gençler. M S P bir yıllık işte şey şartlar aynı gene şartlar gençler. Ve, e, bu kanala abone olmak, e, video like atmak, bildirimleri açmak, açıklama kısmına gençler yan kanalım var. Yan kanalıma da abone olun yani onda da abi M S P çekiliş videoları gelecek. Hatta yan kanalıma özel, e, Artı beş kişinin beş kişinin istek listesi yazayım arkadaşlar. Şuraya ve gençler bakın abi görüyorsunuz ve beş kişinin de istek listesi alacağım. Bu şartların gençler hepsini yapın. Dev çekiliş yani yan kanalıma kesinlikle kesinlikle abone olun. Ve abi Discord'a gelin gençler. Discord'da bakın abi geliyorsunuz, tamam mı? Açıklama kısmına linki koyacağım. Şuraya gençler M S P adınızı yazıyorsunuz. Yani ne olur ne olmaz Discord'u indirin abi. Yaşınızı falan büyük yapın gençler. İşte mesela on üç yaşındasınız. Ee, on dokuz yirmi yapın bin dokuz yüz doksan yedi diye kayıt olun abi. Hesabınız varsa direkt gelirsiniz zaten. Kesinlikle Discord'a gelin, buraya M S P adınızı yazın abi. Bunları yapın yani gençler. Yorumlara da M S P adınızı yazın. Eğer Discord'a gelmezseniz yani bu videonun yorumlarına M S P adınızı yazın ve videoyu abi iki arkadaşınızla paylaşın. WhatsApp, Twitter, Facebook, Discord, M S P her yerden olur. Onlar da abi Discord'a gelip yazsınlar ve bu şartları yapsınlar. Bu şartların hepsi gençler kontrol edecek. Yani Instagram'dan açıklanacak açıklama kısmına takip edebilirsiniz yani. Yani gençler bunları kesinlikle yapın. Dev çekiliş ve gençler yeni hesabıma geçip geliyorum. Bir yıllık sahip olan hesabı hemen geçip geliyorum abi. Evet gençler geldim. bin star coin'imi de aldım. Şöyle abi görüyorsunuz bu, bir dakika, bu M S P kayıt işlemi bir geç. Heh. Bu M S P durun arkadaşlar, şunları da açayım abi, star coin'i falan kısayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yıllık sahip, bu hesabın çekilişi bitti ama arkadaşlar yani yeniden yapıyorum. Hesabın sahibi yaz-, yani sahibi kazandı ama yazmadı. Hani yazdıysa bilmiyorum arkadaşlar, yazmadı yani. Neyse arkadaşlar, e, katılırsınız abi, bol güzel bir çekiliş ve bundaki yani eğer çok kişi gençler bayağı kişi katılırsa yani arkadaşlarınızı falan bayağı eğer çağırırsanız yani bayağı bir videoya like gelirse, abone gelirse iki tane V I P ticket vereceğim, haberiniz olsun yani. O yüzden arkadaşlar bu videoya bolca like atın. E, arkadaşlarınızı falan davet edin abi. Davet etin. Aynen abicim. Belki şu elli şeyde bunu alırım yani, haberiniz olsun. E, bu arada Gmail'i var mı? Gmail'i varsa gençler değiştirirsiniz. Bakayım. E-posta gir. Aynen e-posta, e-posta gençler, bunun Gmail yok, haberin ol-, yani haberiniz olsun yani. Bir yıllık sahip zaten, bakın abi görüyorsunuz ödemelerim. iki bin yirmi birde bitiyor. Gördüğünüz gibi gençler şuradan çıkayım. Engellenen kullanıcılar. Çünkü hiç kimse engel. Tertemiz ve hesap abi görüyorsunuz. iki bin yirmi hesap. Aynen iki bin yirmiden beri üye abi. Buraya gelip durumu da sevebilirsiniz. Şunları da alayım kardeşim. beş bin oh. Mis, tamamdır. Tamamdır. Şöyle abi on üç sıfır yeni video dev dev çekiliş katıl falan yazdım arkadaşlar. Gelip bunu da şey yapabiliriz. Bunun rengini ne yapalım? Böyle yapmalım, kötü olur.
Mavi değil arkadaşlar, böyle kalsın, tamamdır. Bunu alabiliyor muyuz? Ha, e-posta diyor işte. Aynen gençler, böyle bu hesaba da imza verebilirsiniz. Yani haberiniz olsun ee, arkadaşlar. Oha lan. Bir dakika, ben şey merak ediyorum. Aiakos X iki. Böyle bir video fikri varmış gençler Aiakos'un. Ha, normal Aiakos'a bakalım. Herkes çok, çünkü Aiakos'ta kuran bayağı vardı. Aşık Telli, Can, Aiakos, Engeli Maç falan, Aiakos, Aşkım Aiakos'un. Oğlum bak bu hesap bu arkadaşlar, neyse. E ben bunu istiyordum. Kim yaptı acaba bunu? Çakal Reis yapmış arkadaşlar. Kim yaptığını bilmiyorum. Çakallar. Adamlı çocuk. Bu arkadaşlar zaten bundan sonra bizim abi adam yok bu. Aynen bundan sonra bizim abi. Aiakos Good. Bunlar bizimdir arkadaşlar. Karısı. Bilmiyorum ya da bizimdir ama ben pisi pisi. Aiakos pırt yaptı. Aikos'un babası Aiakos pip pis. Hıyarlı cips sever. Oğlum arkadaşlar Aiakos Y T fen nasıl hesaplar? Arkadaşlar bakın. Bu hesap bak Felix Ayol, bu da benim değil artık. Arkadaşlar yani bunlar artık benim hesabım. Benim hesabım ise X Strong bir de Aiakos X iki abi. Yani haberiniz olsun, diğer hesaplar benim değil arkadaşlar. İnanmayın. Dolandırılmayın. Sonra bana yazıyorsun abi işte ee, bilmem bilmem şeyim vardı arka yani o işte benim geldi hesabımı çaldı. Yardım et abi. Kardeşim ben ne yapayım, ben yani hop deyince direkt karardı, direkt senin direğini mi alacağım? Arkadaşlar hesap çalmak kolay değil, uğraşman lazım arkadaşlar, yani öyle. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. O yüzden arkadaşlar bu videoya bolca like atın, kanalıma da abone olun abi. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Hatta bir sohbete girsem mi ya? Dur, mesaj yazan var mı bu hesaba? Yok, yok lan varmış. Ne olur bir tane kimse aramıyor. S A As kardeşim katılabilir miyim? on üç sıfır dev çekiliş yarın diyeyim. Katılırsın kardeşim. İş bana çıkar. Vay vay abim. Videosu be. Çekiliş on üç sıfır yarın dev çekiliş diyeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videom bu kadar olsun abi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Fotoğraf kısmına hashtag Aiakos diye fotoğraf atabilirsiniz arkadaşlar. Bakacağım yani şu fotoğraflara. Ve fotoğraf inceleme videosu gelecek. Şöyle abi, aynen şöyle atabilirsiniz. Neyse gençler kendinize çok iyi bakın abi. Görüşmek üzere bir sonraki videoyla e, çekiliş videosu olur büyük ihtimalle, açıklarım yani. Kendinize çok iyi bakın abi. Bu videoya herkes katılsın abi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın ve yan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.